Efendim anne.
Basmıyorsun.
Hazır mıyım bakayım? Ha, hadi bas.
Ya şunu bırak elinden.
Basamadım.
E,
Bastım.
kıpıldama. Vallahi kıpırdattırmıyor. Aa, hala kıpırdıyor. Bak ondan o çekiyor, yapmıyor.
on iki dörde yedi yetmiş sekiz. Al. Sen şimdi ona mı üzüleceksin?
Hmm. Ha, şey, niye kanat ne bileyim.
Anne deli misin? Hiçbir şeyim yok. Taş gibiyim.
Allah aşkına ama.
İnsanın burnu kanar, kılcal damar sıcaktan.
İyi derler bir de.
Evet.
İyi derler kınama.
Aa,
Ne bileyim ben.
aa, hiçbir şey olmaz. Bu kadar pipirikli olma. Ne oldu?
Allah koru. Allah.
Burnum kanadı da öldüm mü?
Allah koruyor.
Aa, kapatayım şunu al. Bak durdu zaten. Diyor ki al.
Durdu çok şükür. Sıcaklarda gitme pazara filan.
Öyle bir aktı.
Ama
Aa.
yine geliyor mu?
İyi, yok içinde kalmış.
Al.
<laughs>
Al anneciğim.
Ay kusuruma bakmayın. Özür dilerim. Kanı patı pat tampon.
Ha, iyi, iyi mi o?
E yok öyle derler, tampon koy. Yok ki bir şeyim, kapı ucuna. İyi şekerim. Akşam artık beş kere ararsın. Bir şey olmaz.
Mı elinde?
Ölçülür ölçülür.
Hiç alakası kadın.
E seni de tartaka ölçüyordum ya, bakıyordum.
Hayır.
Kız seni de kayıt yapıyorum ya. Anne aa.
Ben ne bileyim ama.
Dur ver kısarım. Panik yapma. Aa ne olmuş buna?
Bir kere daha daha şey etmek lazım aslında.
He?
Bundan ölçülür.
İyi anne gideyim. Şimdi gitme biraz kal der.
E, azıcık.
Niye?
E, iyice geçsin diye. E işte tamam, koyma, koyma.